Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta köpek balığı mücadelesini tamamlayacağız. Bu mücadeleyi göreceğin, gördüğünüz gibi. Öyleyse de video geçelim. Arkadaşlar bu videoyu biraz geç çekiyor olabilirim. Daha on saat kaldı. Ben önceden çekmeye çalışıyorum da sınavlar olduğu için sınavları falan çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden çekemedim. Ve amacımız rastgele karakterlerle yenmek yani. Zaten çok az var. altı maç kazanacağız. Zaten sınırsız canınız var. Gidip istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ben video çıksın diye yapacağım. Arkadaşlar bu arada önceki videoyu inşallah beğenmiştirsiniz. O videoda sizlere nasıl Supercell Creator olabileceğinizi anlattım. Ve o yüzden ben de şimdi Super, Supercell Creator olmak için beş bin aboneye ihtiyacım var. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Abone olursanız sizlere çekiliş falan da yaparım. Eğer nasıl olacağınızı merak ediyorsunuz, şu kartlara bırakacağım videoyu izleyebilirsiniz. Öyle hadi maça geçelim. Ben ilk maça Dynamike'la başlamak istedim. Arkadaşlar böyle çok konuşmayabilirim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar gameplay, gameplay falan koyarım büyük ihtimalle. Bu bana atıyor arkadaş. Evet arkadaşlar bir tık güçlü Kit, Edgar özellikle. Oyundaki en güçsüz karakterler. Çok güçsüzler. Oo, kaleciyi tutuyoruz ya. İzleyin arkadaşlar, şimdi golü izleyin. Allah atamadım. Mükemmel. Arkadaşlar bu arada aklınıza video fikir gelirse aşağıda belirtebilirsiniz yorumlarda. Evet. İlk golü yedik, mükemmel. Arkadaşlar hepsini tek tek yapmak istiyorum da. Çok Dynamike değiştirmek lazım ya, oynayamıyorum. Özellikle şu Edgar çok oyundaki çok güçlü karakter olduğu için. Arkadaşlar hemen diğer maça geçelim. Arkadaşlar süt oynayasım geldi neden sizce? Hızlandırma falan. Arkadaşlar burada ben can oynuyorum. Can oynuyor musunuz merak ediyorum. Bence can daha mantıklı. İlk golü attık hemen hızlıca. Arkadaşlar hemen tamamlayak, çok video sıkmasın sizi. İnşallah hepiniz izlersiniz. Bu arada video sıkıcı olduysa veya konuşmamı isterseniz yorumlara belirtin, ona göre hem çok isterseniz çok konuşurum, isterseniz hiç konuşmam. Az konuşurum yani. Arkadaşlar topu at, at topu kaleye atmayın mesela özellikle. Evet, öldük. Oh, oh, çok iyi var ya. Kolsuzum baya.
Şu topu uzaklaştırıp şuradan yürüyebilirim. Ah be. Çok mermim yoktu ya. Ee, kaleci ya. Arkadaşlar milli kaleciyim oğlum. Benim niye alt takımı seçmiyorlar ya? Top atacağım artık Frank. Top atmasın. Frank top atma, sakın top atma ama. Ölüyorsun top atınca. Helal. Aferin. Atabildi sonunda Suki. İlk maçı kazan, ilk maçı değil, ikinci maçı kazandık arkadaşlar. Hemen sitesini açalım. Bu şeydeki on maç kazanmış sitesi verdi. Bu da ödül için verdi. İlk efsane verecek mi acaba? Destans'tan verdi. Stu oynasam mı? Evet, Stu devam edeceğim. Arkadaşlar sesim kötü geliyor olabilir. Daha ekipman falan hiç ekip, ekipmanım falan olmadığı için. Sesim çok kötü geliyor olabilir yani. Çok normal. Arkadaşlar eğer arkadaş eklemek istiyorsanız ben açıklamaya ve yorumlara I D'mi bırakacağım. Oradan beni ekleyin ama isminizi yorumlara yazın ki yani başka birisi olduğunu zaman kabul etmiyor. Yani isminizi yazın, ona göre kabul edeyim. İlk golü yedik. Mükemmel.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Of, son saniye yetiştim lan. Arkadaşlar menzile adamlardaki menzile bak be. Evet. Atabilecek miyim? Hadi ama artık pas atayım. Pas at. Pas at. Evet. Evet Grift. Mükemmel. Bizim kaleye doğru götür topu. Gol yiyek. Bu random insanlar özellikle çok kaliteli oluyor. Ve Yunus Emre Toklu. Cristiano Ronaldo gol. <laughs> Pas atın artık arkadaşlar. Ah lan, tek attı. Arkadaşlar gol attık. Arkadaşlar genel olarak konuşmadığım yerleri kesiyorum. O yüzden böyle çok kesik olabilir. İkinci sitesini de açalım şimdi.
Ender çıktı. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Klan açtık. Klanımızın ismi böyle. Biraz saçma oldu da işte. <laughs> Y T neden dersiniz? Yunus Toklu bir anda da YouTube oluyor yani. O yüzden gelebilirsiniz. Bunu, bunu da açıklamada yorumlarda bırakacağım. Oradan aşağıdan linki tık basıp gelebilirsiniz. Devam edelim. Bu maç zorlu geçecekmiş gibi geliyor. Şöyle ilerlesek. Evet. Oo, mükemmel aldım lan. Nasıl ölmedim? Yunus Emre ne güzel golü çaldım var ya arkadaşlar. Ah be, nasıl bir mermi ya. Golemiz lazım. Mortis arka. Hmm, Mortis mermi atmayarak topu tutmaya çalışıyor. Mükemmel. Oo, Tıraş bastı. Sıkıntı. Bunu aldık. Piper öl. Piper da öldü. Mortis top. Tamam, Dynamike yeni sakla. Top saklama ama. Ya top artık biriniz. Öleceğim şimdi büyük ihtimalle. Evet. Evet, he, öldürdüler. Öldüremeyecekler sanmıştım da. Nasıl yedim onu ben ya? Edgar alsın topu. Mortis al artık. Ha, arkadaşlar topu almıyor Edgar. Sıkıntı ya. Öldü. Şimdi almaya geliyor. Az önce alsaydık belki gol atmıştık yani. Arkadaşlar otomatik basıyorum da otomatik. Gol. <laughs> Üçüncü maçı da kazanmış olduk. Şimdi yeni haritaya geçiyoruz büyük ihtimalle. Yanlış tabii, yanlış saymadıysam. Bundan hiçbir şey çıkmaz. Ender. Evet, üçüncü aşamaya geçtik. Bu haritada farklı bir şey alacağım. Bu haritada Bibi oynamak istedim. Bibi oynayacağım. Arkadaşlar bu arada kupa kasma videosu falan gelsin mi? Onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle yirmi beş yapma videosu falan atacağım da. Yani siz isterseniz daha çok onlara ilgi gösterebilirim yoğunlukla. Birisi top atsın, gol. Pas.
Oo, oh. İyi, mükemmel. Ronaldo solun sağdan akıyor. Ronaldo soldan akıyor. Ronaldo. Evet, mükemmel. Arkadaş mesela orada nasıl ben Bibi'ye vuramadım çok merak ediyorum. Koşalım. Atabilmemiz lazım. Top, pas. Oo. Oo. Hadi. Pas atacağım mı? Hele şükür bir pas atmama zorunluluğu var herhalde. Pas atınca ölebiliyor arkadaş. Böyle bir bolunu salladık mı? Oh. Al, ah lan. Nasıl ölüyorum ya? Bizim. <laughs> Allah'ım ya. Polis olmam lazım. Aldım gol. Bir. Oy. Ulti şahane. Ronaldo. Yunus Emre. <laughs> Evet, bu maçı da almış olmuş bulunmaktayız. Acaba ne çıkacak bundan? Önder. yirmi beş puan. İyi. Bibi'yle devam edeceğim ya. Eğleniyor. Bibi eğlenceli. Evet, şöyle bir tane yapıştıralım. Yapıştıramadık. Kaç kaç kaç. Şöyle. O ölmesi lazım. Öldü. Bibi sağ olsun, bolunu çok iyi. Koşalım. Abi ben otomatik basmak cidden çok saçma. Otomatik spawn atıyorum bildiğin. Şöyle. Öldü. Ronaldo. Şimdi son maç gelecek. Bunda Mortis alacağım. Evet, ne çıkıyor? Destansı attı. Ne çıkacak acaba? Destansı. Para. Mükemmel. Zamanında bu kostümünü çok ucuza almıştım. kırk dokuza mı ne almıştım? Çok iyi kostüm. Ama remodel getirmeleri lazım. Ateşte falan değilse bayağı iyi olur. Oo, oo, oo. Evet. Mükemmel Mortis oynuyorum ama nasıl? Normalde bu kadar kötü oynamam da.
Oo. Aslında adamlar da o kadar şey antik karakterler değil. Oy, son saniye tuttum lan. Bu yanımızda daha geçen çıktı, güzel olmuş. Ağlama Mortis. Al şu topu ya. Hadi. Abi çok yavaş atıyorlar ya. Az uzaklaştırması lazım. Üf. Uzaklaştırmayı gördünüz mü? Şahane. Aa, biz maçı yenecekmişiz gibi geliyor. Bana nasıl olmadı ya arkadaş? Arkadaş ya topun olmam, onun olması lazımdı. Evet. Yarışmacımız yaşıyor. Mükemmel. Bir bir oldu. Bunu alırsak, atarsak yani yeniyoruz. Pas istiyorum ya da gitmek. Pas atmıyorlar çünkü. Of of, canlısına bile kardeşim. Canlar mısın? Hayır hayır. Evet. Arkadaş canlanmaya çok meyilli. Top. Her şeyi kendim yapmam lazım. Of of. Nane yedik. Canlı canlı artık ama ya. Çok sıkıntılı. Uzak, uzaklaştırmıyorlar. Evet. Randomlarla nasıl ma- maç nasıl satılır? Randomlar maçı nasıl satar? Tekrar Mortis alacağım. Kötü oynamış olabilirim ama geri değil yani. Belki bu maçı iyi oynayacağım yani. Ben Daryl mesela Mortis nasıl öldüreyim? öldüreyim? Oo. Mortis'le oyunculuğum da şahane ya. Helal. Savunmaya çalışıyor da yapacak bir şey. Yapacak hiçbir şey yok da bizimkisi aksisini sen ne alaka attı anlamadım. Çok güzel pas çıkarsa mesela. Aldım da gol yiyoruz. Helal diye öldürmüş.
Al şu topu. O da adam atamadı. Ah. Ölüyordum az kalsın. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. O yüzden sesim çok kötü geliyor olabilir. Oh, ulti atamadım iyi ki. Oh be, Bo'nun boyun nasıl ya? Cık, ne güzel yirmi üç gelmişti ya. Bo'nun mayını adam çok iyi mayın atmış. Veya ben çok kötü mayına bastım. Bir pas buraya bir. Evet. Oh my god. Bak, bakın arkadaşlar nasıl ulti çekmiş. bir ve üç geldi, mükemmel. Oho, Daryl şahane. Trickshot denesem mi acaba? Denemeye boş ver. Ölmemem lazım çünkü. Bekle, izleyin arkadaşlar. İzleyin. Uf uf uf. Maçı sattım, evet. Evet, evet. Benim hatam yüzünden gidiyoruz şu an cidden. Yenilmememiz lazım. Allah'ım ya, nasıl iki mermisini yiyebildim ya. Mesela adam o kadar yoldan nasıl atabiliyordu, ben atamadım. Evet, bir maç daha. Bu maç bayağı sıkıntı ya. Az önceki maçı vermemem lazımdı. Top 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 top. Oo, Chester bayağı güçlü ya. Ya ne yapayım ben ki? Yapabileceğim bir şey yok. Oho, ben bunları alsam bile ki işte adam geçip geçip atabiliyor ya. Bir maçta. O Edgar altın üç işsiz adam.
Of. Böyle pas. Ha, çok saçma bir yere pas dedim mantıklı. Adamların Mortis oynamayı bilmiyor. Fang de oynamayı bilmiyor. Bu maç bizde çok rahat. Oo, oo. Oo, my god. Ki üç bin vuruyor Fang neredeyse. Abi nasıl ya? Kaçmıştım, nasıl onu da anlamadım. Bu Mortis. Ee, em, Edgar çok güçlü. Bir not getirmediler ama işte. Supercell'in bir de hala insanlar sanki çok değişik bir karaktermiş gibi meta'ya sokuyorlar ya üstü üstü. Meta'nın karakteri. Abi ya. Nasıl öldürebilir ya? Benim mermi nasıl tutmadı ona ya? Bırak beni. Yok öldürdüm de. Koş koş koş, at uzaklaştır bir şey yap. At uzaklaştır deniz. Beyler top. Yeniyoruz mu? Bak ses bitmiş benim. Hayır. Hayır. Gol yememiz lazım. Tutun. Ee, yendik. Ve oldu. Altı maçı tamamladık. Bakalım bundan bari efsane atsa. O Ender. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İnşallah beğenmiştirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi ben kaçar.